Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bize geçen bizdendir. Düsturuyla ticaret ahlakı, yardımlaşma, dayanışma gibi ilkelere dayanan felsefesi ile günümüzde esnaf ve sanatkarlarımızı kılavuzluk eden Ahi Evran-ı Veli rahmet ve minnetle anıyor. Esnaf ve sanatkarlarımız başta olmak üzere bütün halkımızın Ahilik Haftası'nı ve Esnaf Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Oğlum iki okka pirinç tart bakayım.
Tamamdır usta. Maşallah, pirincin de pek âlâ. Nereden gelir bu pirinç? Kaça alırsın, kaça satarsın?
Buyur beyim, taze şerbeti var, almaz mısınız?
Berhudar ol evladım.
Beyim, pirincimi Osmancık'tan alırım. Üçe alır, beşe satarım.
Maşallah, maşallah. Devletimizin koyduğu kanunlara harfi harfine uyuyorsun.
Tabii beyim, devletimizin kanunları başımızın üstündedir.
Oğlum Beyzademi duydun. Hemen hızlıca tartıver.
Tartayım usta.
Beyim, o sırada buyurun. Lokum ikram edeyim size.
Sağ olasın.
Oo Halil amcam, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sen toba burada. Gel hele gel.
Dur Halil amca.
Allah razı olsun beyim. Allah varlığınızı daim etsin. Sizin sayenizde nice zamandır yetimlerimizin karnı doyuyor.
Allah senden de razı olsun Halil emmi. Çocuklara benden selam söyleyesin.
Kolay gelsin. Aleyküm selam, kolay gele.
Kusura bakma beyim, beklettim.
Estağfurullah. Balın var mıdır tatlısından?
Beyim, ben siftahımı yaptım, Allah'a şükürler olsun. Rica ederim. Onu da şu karşıki dükkandan alınız. Zira onun balı benimkinden daha iyi.
Maşallah. Pekala. Haydi haydi işler sana.
Sağ olsun.
Maşallah. Berekallah. Şükür ya Rabbi, şükür. Bak Hacı Osman'ım, işte bizim esnafımız böyle birbirine sımsıkı bağlı. Bizim esnafımız bu şekilde olduğu müddetçe bizim sırtımız yere gelmez evvelallah. Gördün mü? Bizim esnafımız iyi huylu, güler yüzlü, işindeki hasetten uzak, gözü, gönlü, en önemlisi kalbi tok. Merhametli, şefkatli, faziletli, kerem sahibi. Böylesine güzel ahlaklı bir esnafımız var olduğu müddetçe bizim teşkilatımıza zeval gelmez evvelallah.
Çok doğru söylüyorsunuz beyim.
Haydi gidelim.
Muhtaca sıcacık dost elini uzatmak. Adalettir ahilik, fazilettir. Öfkeye sabretmek, güçlüyken affetmektir. Baharın verdiği ilk cemre gibi ılık ılık gönüllere girmektir. Saygı vardır alın terine, hürmet duyulur emeğin kendisine.
Atalarım kenetlenip and içmiş, indirmemek için semalardan bayrağı. Olalım hepimiz ahi evran, uzak dursun bizden hile ve yalan. Nefret edip boynunu büksün, sevgimiz Yunus olsun, hoşgörümüz Mevlana'dan.
Yılın ahisi seçilen ve ilçemizde uzun yıllar mesleğinde ustalık mertebesinde emek vermiş ustalarımız Süleyman Çalışkan, Ali Kent, Fahrettin Kütük ve Fahri Çimenci'yi emeklerinden dolayı plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Üzere İlçemizin kaymakamı Sayın Ayhan Akpay'ı sahneye davetimi arz ederim.
Ve şed kuşanarak
Tarihçi ne iş yapıyorsun? Sanayide evet. Size de tebrik ediyoruz. Nereye? Tebrik ediyorum. Dükkana gelmiştik herhalde, öyle hatırlıyorum. Evet, sanayide. Hayırlı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Süleyman şeyimiz gelmedi mi? Niye? Tebrik ediyoruz. Öyle mi? Biz alırız. Sana mı vereceğiz? Daha başka tekstil mi? Nasıl oluyor böyle? Evet. Hocam bu tarafa. Sizde mi tekstil? Evet, hayırlı uğurlu olsun. Böyle herhalde. Mercek Büşra Ellerci. Tebrik ediyoruz. Organize sanayide çalışıyor. Nerede? Dodurga'da. Siz de mi orada? Evet, şöyle o zaman tekrar alalım fotoğraf.
Maşallah. Ortaya geç abi.
Harika.
Dursana orada.
Dolayı plaketlerini takdim etmek için Sayın Kaymakamımız Ayhan Akpay ve Belediye Başkan Vekilimiz Hüseyin Cebeci'yi sahneye davet ediyorum.
Destekten dolayı okulumuz adına plaketi veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ahmet Hocam, böyle şeylerle teklif bekleme ya.
Bu şekilde bizler de unutmayan saygıdeğer müdürüm ve yetkili öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Hepinize sağ olun, Allah razı olsun. Sayın Hanım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. İlahi ya Rab, dinde sağlamlık, inançta dayanıklılık, doğru yolda olgunluk.
Evet, çömlek. Evet, bunun olması çok başkanım bak biz bunu yapmamız lazım Osmancık'ta.
Şimdi bunu yapan
Burası toprak sanayide önemli bir yer. İnşallah bu topraktan işte Osmancık'ın objelerini yansıtan böyle hediyelik eşya yapacak.
ben çalıştım çocukluğumda. Çok zor meslek.
Yani yapmak istiyoruz. Halk eğitimden de kurs açabilirsek böyle yetişkinleri alıp bu şekilde yetiştirmek istiyoruz yani.
Bunu ustalık yapacak bildiğim iki kişi var Osmancık'ta. Biri Bilal Toprak.
Bir kişiyle görüştük. Abdülkadir Bey diye birisiyle görüştük. Ona aslında kurs açacaktık ama o çok istekli olmadı.
Beni duyar. Yok, atlara yükte kullanırken takarsın.
Öyle mi?
Eşek de zaten yük çektiği için.
Aldığımız yerde o şekilde dediler.
Hocam, eşek de yük çektiği için tırnak aralarını kapatır.
Eşek
Bu yarış için.
ne için? Küçükler, küçükbaş hayvanlar için.
Uğur getireceğine inanılıyor.
Öyle mi?
At berekettir, nalı uğurdur derler. Aynı bizim mavi boncuk, mavi boncuk misali.
Ne ismi?
Kelek.
Çan derler.
Tongul derler, tongul at.
Ha, tong derler.
Bunu en iri hayvanı boynuna takarsın, dağa salarsın.
Şu mu? En
Evet.
Tabii bunu salarsın dağa, o hayvan kaybolmaz.
büyük mü? Şey mi?
Hüseyin Bey, en yaramazına koyarsın ki sürünün nereye gittiğini bilesin.
Mandalara mı takıyorlar bunu?
En kuvvetli dediğim o zaten.
Sesinden.
En güçlüye koyarsın ki ortalığı birbirine kadar toplumda.
En yaramazına koyarsın. Şu da eşek severiymiş.
Teşekkür ediyoruz.
Son 3 yıldır en fazla talep gören bölümlerden biri.
Ya şimdi meslek liselerinde bu tarz ilgi, alaka giderek artacak. Artık üniversite bir doyuma ulaştı. Meslek sahibi olmak çok önemli bir yetenek haline geliyor. Çok önemli bir alan haline. İnşallah yani haklısınız. Karşılık hani çok böyle gözle bilmiyorsunuz. Televizyonda da görüyorsunuz.
Sanat olarak öyle düşünüyoruz yani mesleğin içindeki insanlar.
Evet, evet.
Sanat
Gelebiliyor. Yani evet işte popüler oldu. Neden olmasın? Buradan da çıkıyor.
Biraz masraflı da bölüm ama öğrencilerimize.